Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Yılın son gününde yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. Burada bir kırılım geleceğinden bahsetmiştim. Bunlara değineceğim ama öncesinde yeni yılın sağlık, huzur, mutluluk ve bol kazanç getirmesini temenni ederek hepinize güzelliklerle dolu bir yıl diliyorum arkadaşlar. Öncelikli nihai hedefimiz tabii ki virüs, bu koronavirüs illeti başımıza bela ama maalesef arkadaşlar 2022 yılında da devam edecek gibi görünüyor. Şimdi yine bir takım basın mensuplarının haberlerinden sonra Sağlık Bakanı açıklamalarda bulundu. Vakaların Türkiye genelinde değil de İstanbul'da yaygın olduğunu, 5 katına çıktığını bir haftada ifade etti. Yani buradan anlayacağımız arkadaşlar, önümüzdeki günlerde Türkiye genelinde çok yoğun bir vaka olacak. 70-80 bin civarlarında vaka günlük tabloda görünmeye başlayacak. Bakalım ondan sonra neler konuşulacak, neler gündeme gelecek. Onları ayrı değerlendiririz. Tabii ki önceliğimiz 2022 yılında bu hastalıktan kurtulalım ama maalesef bu yılda devam edecek gibi görünüyor. Değişen türleriyle, değişen varyantlarıyla her zaman karşımıza çıkmaya devam edecek gibi duruyor önümüzdeki aylarda da. Dün bir kırılımdan bahsetmiştim arkadaşlar videoyu izleyen arkadaşlar için. Özellikle bu 13.40 bölgesinde sıkıştığını, bu bölgeyi biraz zor açtı fark ettiyseniz. Bu bölgede biraz sıkışma oldu. Bu kısa süreli yükselen trendi aşağı mı kırdıracaklar yukarıya mı diye konuşmuştuk. Burada direnç yukarı kırılarak yukarı giden bu yükselen trendimiz, kısa zamanlı trendimiz devam ediyor arkadaşlar. Burada hedefimiz belli zaten arkadaşlar. 14.5-14.74 seviyesine kadar bir yükseliş çok normal karşılanır diye. Bunu ne zaman konuşmaya başlamıştık bu seviyeyi? O zaman fiyatlar neredeydi? Arkadaşlar şu kırılım geldikten sonra fiyat 10.92 11 bandındayken konuşmaya başlamıştık. Tepki yükselişi adı altında bir yükseliş hareketi başlayabilir. Ve en son tabii ki 3 Ocak tarihindeki enflasyon verileriyle beslenerek kısa süreli yükseliş buraya kadar gelir. Ama hükümet tarafından bir müdahaleyle erken döndürme ihtimalleri olabilir mi? Belki olur diye konuşmuştuk. Şu an için ucunu bıraktılar gidiyor. Cumhurbaşkanlığının bir açıklaması var. Kurdaki oynaklık kontrolümüz altında diyor. Burada bir süre daha yükseliş devam edebilir arkadaşlar. Çünkü kontrolümüz altında demesine rağmen kontrol edilemiyor, dolar tutulamıyor gibi başlıklarla halk yine gaza gelip 14,5 lira seviyesine özellikle yukarı kırdırırlarsa o bölgeden gözü kapalı alım yapacak insanlara da terste bırakılabileceğini ben düşünüyorum. Kurun belli bir istikrar sağlaması gerekiyor arkadaşlar. Kurun belli bir istikrar sağlaması şart. Ocak ayının ilk haftasındaki bu rüzgara kapılmayın, aldanmayın derim.
Ama bizim bu düşüşte söylediğimiz nokta ne? Abi zarar ettiysen, çok zarardaysan zaten zararını karşılayacaksın. Bir müddet bekledikten sonra sen bile kar edebilirsin diye söyledim. Ama kardan ziyade zararını da satacak olan kardeşlerim varsa, acil ödemesi olanlar, bir hata yapıp alanlar varsa tepki yükselişini beklesin. Fiyatlar yükselecek. Gram altında en kötü 800-850 bandı. Dolar tarafında düşüşün yarısından fazlası belki gelebilir. O seviyeler bakın yavaş yavaş gelmeye başladı, görülmeye başladı. Altın ons tarafında da güzel destekler var. Bunların hepsini bir kefeye koyduğumuz zaman arkadaşlar gerçekten güzel noktalara değindiğimizi bir kez daha anlamanız gerekiyor. Bu konuları idrak etmek çok önemli. Bakın abi biz 13.63 13.40 bandı çizdik. 13.40'da bakın geçmekte zorlandı. 2, 3, 4. denemesinde geçti. Sonra 13.63 seviyesini çizmiştim buraya. Bu seviyeye geldi. Bakın buradan bir miktar geri çekilmeyle tekrar aşmaya çalışıyor. Yani arkadaşlar bu işler kolay işler değil. Buradaki her çizginin dayandığı nokta, geldiği trend alanları, bölgeleri var. Bunları insanlar hafife alıyorlar ama hafife alınacak noktalar değil. Buradan sonraki yükseliş trendi zaten kopar gider 13.63 seviyesinin üzerinde 14.5, 14.73 seviyesine kadar kopar gider. Daha detaylı, daha net konuşmalarımızı, daha net videolarımızı hafta sonu yayınlarımızda özellikle ince ince altını çize çize üstüne basa basa nasıl ifade etmemiz gerekiyorsa o şekilde ifade ederek sizlerle beraber olmaya çalışacağım arkadaşlar. Yılın son videosu, yıl kapanışı, dolar tarafında kapanış beklentileri, diğer yandan tabii ki bu kamu özel işbirlikleri var ya, zararını ödemeli falan, yap işlet devret modelleri. Buralardaki dolar bazlı borçlanmadan dolar bilinçli olarak yükseltiliyor. Daha fazla para elde edebilmek için diyen bir kitle de yok değil. Yani arkadaşlar hepsini inceleyeceğiz, hepsini masaya yatıracağız ama Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarını iyi takip edin derim. Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarına göre kurdaki oynaklıklar devam edecek. Ama işte sıkıntı nerede biliyor musunuz? Nereden döneceğini kestirmek gerçekten mühim. Ama teknik bize söylüyor ki 14.5-14.74 bandından yükseliş trendi, yani tepki yükselişi, düşüş trendinin tepkisi, düşüşün düzeltmesi 14.5-14.74 seviyesinden aşağı yönü dönmesi beklenir. Nereye kadar düşüş olur? Orasını zirve yaşandıktan sonra daha net görebiliriz diyorum arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim dolar tarafında bu yönlü. Altının ons tarafına değinmek istiyorum. Çünkü bu kırılım geldi. Yıl sonu özellikle önümüzdeki haftayı altın ons için işaret ettim. İlk hafta yatırımlar ne yönlü şekillenecek bunu göreceğiz dedik. Burada 1850 dolar ilk gitmesi gereken direnç noktası. Burada bir retest hareketi yapar mı? Yapsın, daha sağlamlaşır. Ama 1815 bölgesinin aşağısında kalmamamız gerekiyor arkadaşlar. Hem bu kapanışta hem önümüzdeki hafta 1815 bölgesinin altında kalmadığımız sürece gerçekten altın onsta da gram altını tetikleyici bir yükseliş hareketi gelmesi çok normal olacaktır. Aylardır beklediğimiz bir olay gerçi bu. Altın onsta ciddi yükseliş hareketleri, atakları bekliyoruz ama bir türlü yedirmemişler.
Yedirmek istemiyorlar diye konuşuyorduk, ifade ediyorduk. Sonunda bir kırılım geldi arkadaşlar. Bu kırılımın üzerinde kalıcılık çok çok önemli. Bunu söylüyorum. Bazen arkadaşlar diyor ki şunun üstünde kalırsa bu, bunun üstünde kalırsa bu. Ya da şöyle olursa böyle olur. Ya arkadaşlar bunları konuşmamız lazım. Ben ezbere kalkıp da söyleyemem ki size şu olacak. Bu piyasada kuralı ben yazmıyorum, oyunu ben yazmıyorum. Sadece ne tür oyunlar olabilir, ne tür kurallar koyulabilir. Buna değiniyoruz, bunu inceliyoruz. Oyun içinde oyun var dedim. Evet, altın ons tarafında yarın kapanışlar geldiği zaman önümüzdeki hafta tekrar 1815 bölgesinin altına düşürürlerse ne yapacaksın? İşte burada hepsini düşüneceksin. Retest hareketi gelecek mi? Buna bakacaksın. Yoksa yükseliş sert sağlam zeminlerde mi gidecek? Bunları incelemekte fayda var diyorum. Yavaş yavaş usul usul. Adını siz koyun arkadaşlar. Beni takip eden kardeşlerim bir yıldır takip ediyorlar. Özellikle yükselişler, düşüşler hepsini beraber yaşadık. Burada değinmek istediğim ayrı bir nokta var arkadaşlar. 1660 bölgelerine doğru bir geri çekilme olmuştu. 1680'den dönmüştü. Buradayken yükselişin başlayacağını, burada ikili dipini yaptıktan sonra yükselişin devam edeceğini hep konuştuk. 1880 bölgelerine kadar çıktı. Burada yeni bir oluşum içerisinde olma ihtimalini, yeni bir senaryonun yazıldığından bahsettim. Düşüş dalgası geldi. 1720 bölgesini kırmızı çizgi belirledik. O bölgeleri de göstermeden yükseliş hareketini başlattılar arkadaşlar. Burada kalıcılık çok önemli. Kalıcılığa çok önem veririm ben. Çünkü bu piyasalarda arkadaşlar anlık olaylar, anlık satışlar her şeyi tetikler. Alışlar nasıl tetikliyor? Satışlar da tetikler. Altın onsu güçlendirecek noktalar enflasyon verilerinin özellikle ABD'de çift rakamların üzerine hızlı bir şekilde artarak devam etmesi, ABD Merkez Bankası biraz daha faiz artışını geciktirmesi ve özellikle omikron kaynaklı bu vakaların biraz daha hızlı yayılarak dünyada tekrar kapanışlara gidilmesi yönünde haber akışları gidilmeye başlarsa altın onsun yükseliş için yeni tetik haberler olarak karşımıza çıkacaktır. Yani burada gündem maddemiz tüm dünyayı yakından takip etmemiz gerekiyor. Kritik bir süreçteyiz. 2022'de yine beraber bunları noktası virgülüne kadar değinerek, altını çizerek, üstünü fosforlu kalemle boyayarak anlatmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sizlerle beraber bu yayınlarımızı devam ettireceğiz diyorum. Umarım terste kalmayız arkadaşlar. Herkes kendi fikrini, kendi beyanını ve kendi işlemini kendisi yapmak zorunda. Burada ben yatırım danışmanlığı vermiyorum. Sadece dünyada, ülkemizde olan olayları yorumluyorum. Sen beni dinlersin, başka bir yayın dinlersin ama hiçbirimiz anlatan, dinleyen fark etmez. Arkadaşlar burada herkes kendi işlemini kendi yapıyor. Kendi karında, kendi zararında kendin bileceksin. İhtimalleri parçalı alımlı sepeti değerlendirerek yoluna devam edeceksin. Yoksa oyun içinde oyun olduğunu anlarsın. Lakin elindekini kaybettikten sonra bu daha kötü bir olay. Biz önceden uyarıyoruz ki oyuna düşmeyin, gaza gelmeyin, tuzaklara kapılmayın.
Öyle bir sistem ki herkesi zengin etmezler arkadaşlar. Ha düzenli gelirin varsa her ay köşeye 3-5 kuruş arttırıyorsan zaten sen her türlü enflasyona karşı ne alırsan al elindeki ürün değerlenip devam ediyor. Gram altın tarafında ciddi bir yükseliş atağı geldi arkadaşlar. 757 bölgesinin üzerine çıktı, retestini yaptı ve buradan artık 830 bölgesine doğru gidiyor. 830 bölgesinin üzerinde kalıcılık gelmesi için özellikle altın ons tarafındaki yükselişin hızlanması gerekiyor. Altın ons 1815 bölgesinin üzerinde kalırsa gram altını tetikleyecek ve 830 bölgesine daha sert bir şekilde gitmesini sağlayacaktır. Altın onsu yakından takip etmekte fayda var arkadaşlar. Dolar kuru zaten belli bir müddet tepki yükselişlerini devam ettirecek gibi duruyor. Bu da gram altın tarafını besleyecek ve özellikle gram altında zararda olan arkadaşlara satmayın derken anlatmaya çalıştığım buydu. 593'ler görüldü. Buralara kadar güzel yerlerdi. Parçalı alım için bir sürü kademe geldi. 500'lü bölgeler gündeme gelir dedik. Bu bölgeler geldi. Fiyatlar henüz 706 bölgesindeyken arkadaşlar düşüşün başında söyledim ki 680'in altında kalırsa 500'lü fiyatlar, rakamlar ortaya çıkar, düşer. 592 görülmüş, 591 görülmüş, 607, 606 bölgesi görülmüş. Şimdi altın ons ve dolar destekli tepkiyle beraber özellikle zarar edenler, terste olan kardeşlerim için tepki yükselişleriyle güzel fırsatların yakalanabileceğini söyledim. Alırken de parçalı alacaksın, satarken de parçalı satacaksın. Mesela fiyat 850'ye geldi, buradan düşürürler diyerek elindeki malın hepsini satarsan fiyat yükselirse zarar edersin. Ama yarısını satar, yarısı kalırsa düşerse alttan alırsın, yükselirse kalanla bir yükten daha yukarıdan bir kar daha alırsın. Yani mantık parçalı al, parçalı sat. Bunu oturttuğunuz sürece zarar etme olasılığınız minimumdur derim. Nacizane fikrim bu yöndedir. Bir de arkadaşlar videoları izlerken baştan sona kadar izleyin. Ya bir söylediğim kelimenin devamını adam dinlemiyor. Düşecek. Tamam abi düşecek. Kanalım açık, Telegram'ım açık. Her yerde ben açık açık yorum yapıyorum. Net ifadelerle konuşuyorum zaten. Net ifadelerle konuşmasam bugünlerde bu kadar güven ortamı sağlayamayız. Birbirimize inanamayız ve Dedelus ailesi olarak birlikte büyüyemeyiz. Net ve anlaşılır konuşuyorum ama videoları tüm izleyin arkadaşlar. Tüm izlemezseniz maalesef atladığınız noktalar size zaman içerisinde zarar ettirir. Kafanızda başka fikirlerin oluşmasına sebep olur. O yüzden full izlemek faydalı olacaktır. Bakın arkadaşlar fiyat 9.5 bandındayken 9'a bir retest hareketi bu bölgede görüldü. Bu bölgedeki minimize olan hareketten sonra yükseliş geldi ve 10 lira bandına kadar gitti. Burada 11 direnç noktası olarak karşımızda duruyor. 11 bölgesinin üzerine atarsa zaten Dolar tarafındaki ciddi bir yükseliş hareketi de gelir ve 14,5 lira seviyelerini dolar tarafı gösterirse gümüşte özellikle tekrar hedefimize devam edeceğimizi söyleyebilirim. Ama burada aldanmamamız gereken nokta arkadaşlar yılbaşı ve yıl sonu, hem yıl sonu hem yılbaşı ikisi bir arada olduğu için kar satışları da olacak, yeni yatırımlar da olacak, yeni poz alanları da olacak. Özellikle küresel çapta dünyada ve 3 Ocak'taki enflasyon verileri de bir miktar insanları gaza getiren öge olarak karşımıza çıkacaktır. Ama eninde sonunda Dedelus ailesi olarak en az zarar eden tarafta olabileceğimizi düşünmekteyim. Genel piyasalar hakkındaki konuşmalarımızı yarın kapanışlardan sonra yapalım arkadaşlar. Şu an beklentilerim, fikirlerim bu yönde. Yorumlarla destek olmayı unutmayın. Telegram linkimi sabit yorum kısmına bırakıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Anlık bildirimlere YouTube algoritmasını birlikte yeneceğiz diyerek hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.